Ya bakın. Abo. Şöyle dışarıdan göstereyim. Dün çok kar yağdı. Böyle. Ama bugün buz oldu. Kar yağmayı bitirdi. Buza dönüştü kar.
Bu kim ya? Bu güzel nerede kim ya? Ulan nerede kim? Bu güzel anlamıyorum bunlar. Bunlar aşk mı bunlar? Bunlar sevda mı?
Benim gideceğimi bu, bu salak anlamıyor da bu salak. Bu çok akıllı, bu anlıyor benim gideceğimi. Makyajımı sürünce anlıyor. Şeytan benim gideceğimi anlıyor. Bu var ya bu bu. Oh. Bu çok şeytan, bu çok akıllı bir kedi bu. Bu bilmiyorum bunun içinde ne var. Bu kadar akıllı bir hayvan ömrümde görmedim. Yani kedilerin en, akı-, en akıllısı da böyle oluyor işte. Çok şeytan bu. <laughs> O kadar akıllı, o kadar zeki ki bir gün var ya, sırf bunun yaptıklarını bir konuşsam var ya. <laughs> Ay çok akıllı bu. Çok zeki, çok akıllı şeytan. Bu,
Bu am salak. Bu am salak bu. Var ya bu.
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz? Ay sev şunu sev.
Anne, sevemem ya.
Çok tatlı. Dışarıda kar yağıyor. Ne hissediyorsunuz?
Kardan kadın gibi hissediyorum.
<laughs> Bakın. Her yer kar. Bakın ağaca. Ah, anneanne bana ne yapmıştın söyle bakayım tabağa çekince. Kerevizli böyle e, havuçlu böyle
Bak zeytinyağlı kereviz. Ama çok güzel olmuş.
Kereviz salatası yaptım.
çok güzel bir daha yaptım. Çoğunlukla oh kereviz var. Ellerine canına sağlık.
Dönerimiz de geliyor.
Heh. Ah. Kar. <laughs> Karın içini nasıl attın? Annesi. Annesinin dört tanesi. Sen kar prensesi misin sen? Annem. Aşkım. Annesinin bir tanesi. Annesinin bir tanesi. Annesinin dört tanesi.
Ay, burada oynamayacağım. Ay baksanıza. Bakın. Çok güzel. Her yerde kar yağdı. Kar yağdı. Ben bakın. Bakın. Ben en çok nerede seviyorum biliyor musun? Ay çok güzel olmuş. Güneş eritmeden hemen çıktım ha. Güneş, güneş her yeri eritiyor. Bakın bizim siteye gidelim. Her yer kar. Şimdi çocuklar deli gibi oynuyordur. Dün gece çok kar yağdı. Dün gece kimse yoktu ama gece çıkmak istemedim annemin şimdi dır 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 konuşması. Yoksa gece çıkacaktım kar oynamaya da. Oynamam gerçi ben ama karda gezmeyi çok seviyorum. Ay! Toki'nin içi o kadar güzel oluyor ki karda. Ben buranın karlı olmasına bayılıyorum ya. Aştiko, distiko, distis, dastiko. Sangırtok, songurtok, sangır, sangırtok. Annem tabii ki de gelmedi. Tabii ki de ben tek başımayım. <laughs> Bakın. Bakın. Bizim Max burada mı acaba? Max yaşlanmış da en son bir ay önce gördüm. Beni çok seviyordu da. Öldü mü acaba? Bakın. <laughs> Ay! Düşeceğim amına. <laughs> Ay bakın. Ha, gelin. Gelin karın içinden gidelim. Bakın. Bunu sizce şuradaki direğe atabilir miyim? Bir bakalım, deneyeceğim ama. Allah belanı vermesin. Bak şu direğe atabilir miyim? Allah belanı ver. Ben benim niye şeyim yok, enerji şeyim? Allah kahretmesin. Ben var ya gol atamıyorum ha. Ay. Biz annemle en son kar topu oynadığımızda, ta en son yani, İstanbul'da sürekli kar yağar. Sanırım ben çok küçüktüm ya. Ay. Bakın. Bakın çok güzel. Şimdi buraya oturacağım ha. <laughs> Bakın. Şimdi kendimi nasıl atacağım? Hazır mısınız? Telefon elimde, o yüzden kendimi rahatça atabilirim. Dur. Evet, çantayı da koyalım. Şimdi ben kendimi hep karda böyle atıyorum, bok çuvalı gibi. Bak. Bak. Üç, iki, Ay. Ay. Ay çok güzel. Ben karda oturmayı çok seviyorum bu arada. Ay ay. Ben hep karda yatarım. <laughs> İnsanlar bazen bakar bu salak ne yapıyor diye. Bakın. Oh. Ay çok güzel. Ay kimse de yok burada ha. Ay ne kadar güzel manzarama bakın ya. Ay. Ay. Evet oturuyorum. <laughs> Şuradan da gideceğim şimdi. Mı gitsem? Yoksa karda dolaşmak için biraz dolaşayım ondan sonra. Ay. Ay. Bakın arkam çok güzel. Şuradan da bir dula dolaşsak mı acaba? Şurası açık mı ya? Ay. Ay kar yağıyor. Ha kapalı. Eğer ben buradan girersem boku yerim. Açık değilmiş. O zaman buradan çıkmak için yolumuzu uzatacağız. Gördüğünüz gibi. Eğer yollar kapanmazsa buradan Beylikdüzü yapıp dolaşmak istiyoruz. Annemle oraları gezmek istiyoruz ama sanırım bizim buranın yolları hemen kapanır yani. <gasps> Ay şuraya bakın. Şuraya bakın. Evet. Çok kar yağıyor. Ben sanırım telefonu kapatacağım. Çünkü ay bakın çok güzel. Şuna bakın. Çok kar yağıyor. Telefon bozulur, kapatıyorum ama şunun güzelliğine bakın ya. <laughs> Çok güzel. Şöyle şuranın içine girelim mi? Kar yağıyor çünkü. Telefon bozulmasın. Ay. Buraya da yağıyor lan. Ay. Baksanıza çok güzel. Bak. Bak. Just a gigak. Gontin gongada. Don din don din don din don jin don don kin don. Her yerim karlarla kaplı. <laughs> Yerim karlarla örtülü. Şimdi ben kedi maması alacağım ama çekemeyeceğim büyük bir ihtimal çünkü çok kar yağıyor. Baksanıza. Her yerim karlarla kaplı.
Oradan kayılıyor mu? Ha. Ay ben de bir kaymayı deneyeyim. Aa ama bak telefon bozulur. Ben bu yüzden buraya girdim. Buraya atmayın, telefon bozulur. Şimdi oynayacağım, geleceğim. Poşet var mı kayayım ya? Hadi be. Şu telefonu koyayım da şuradan kaymayı deneyeyim. Çocuklarla belki oynarım ha. Baksana bana kartopu attılar. Sizin, sizin şimdi ağzınıza ne yapacağım. Şu telefonu kapatayım, onlarla oynayayım bari. Şu kardan topu atıyorlar, oynayalım diye. <laughs> Çocuklara bakın nasıl oynuyorlar. Ben şimdi onları kardan savaş nasıl yapacağım? Ay. Uf, yağmaya başladı. Çok pis yağmaya başladı ha, baksanıza. Şu ağaçların arkasına bak. <laughs> Bizim burası komple. Şöyle baksanıza, komple kar. Ve bilmem biraz güneş çıktı. Ama erimedi. Şey, karlar erimedi bayağı. Hala yağmaya devam ediyor bu arada. Ay, bayağı ben, ben bayağı bahaneyle dolaşıyorum. Az önce tipi yağdı. Ya bayağı bir yarım saat falan tipi yağdı. Çekemedim. Bayağı bir tipi yağdı. Ah, sizi bir sileyim şöyle dur. Heh. Bayağı bir tipi yağdı, çekemedim. Ço- o tipi yağarken falan çocuklarla <laughs> kar oynadım. Sonra poşetle şey yaptım. Siz söyleyin. Poşetle değil de şeyle kaydım. Bir tane adam şey getirmiş. E, tepsi getirmiş. Onunla kaydım. <laughs> Tepsiyle böyle bizim Toki'nin e, orada şey var. E, ben Toki'de şey yapmıyorum da. Toki'de oturmuyorum ama Toki'ye geliyorum. Toki'nin orada böyle bir yokuş aşağı bir yer var, çok büyük. İşte bir adam tepsi getirmiş çocuklarla oynarken. Ben de dedim bana da verir misin, tepsiyle kayayım, kaydım. Ondan sonra oradaki çocuklarla kar topu falan oynadım ama tipi yağıyordu. Bir de hani çocuklar bana kar topu attığı için çekmeyeyim dedim, hani şey olur, telefon bozulur diye. <laughs> Ama güzeldi. Ha, ilk başta dedim ya telefona çekerken telefona geliyor kar. Şimdi telefonu kapatayım dedim. <laughs> Aileyle de kaynaklı işte, hiç çekinme falan yok. Direkt lap diye kar topu atıyorlar. <laughs> Ama benim işime yaradı tabii, oynadım hiç olmazsa. Biraz elim dondu. Hemen elimi soktum işte, kedi yemi falan aldım. Tipi, şimdi tipi geçti dedim, telefonu açayım, takipçilerim kar görsün. Uhu. Sanırım bizim kar olayı şehirden sonra geliyor. Bakın. Ay şu küçük Toki çok güzel. Bunun içine girebilsem bol bol çekim yaparım. Bu Toki daha büyük. Benim girdiğim Toki o kadar güzel değil de. Bu Toki'de daha çok böyle ağaçlar, doğa. Baksanıza. Buraya girebilseydim güzel olurdu. Bu taraf daha güzel. Benim hoşuma gidiyor. Şimdi yolumu uzatıyorum. Maksat. Ee, ay yine ya başladık ha. <laughs> Karıştırmadı.
Etrafa bakıyorum. Keşke şu Toki'nin içine girebilsem ya. Çok güzel. Benim burası çok hoşuma gidiyor. Ama bir girdim mi bir daha çıkamıyorsun. Aa, açıkmış ha. İstediğin gibi girip çıkıyor. Aha, gelin hadi. Bakın. Ben burayı daha çok seviyorum. Şöyle. Bakalım mı? Ay, size dediğim Toki'ye geldim. Buradan nasıl geçeceğiz? Ay, tuzak kurmuşuz kendimize. Geçemiyoruz. <laughs> Ay. Ben ne yapıyorum lan? Buradan geçiş yok ki. Heh, gelin şuradan geçelim. Küçük Toki var. Büyük Toki değil de küçük Toki'nin içi çok güzel oluyor. Ha. Ha. Ha, bakın. Ay. Bakın. Ay, ne kadar güzel olmuş ağaçlar ya. Oh. Baksanıza. Bu küçük Toki'den nasıl çıkacağım bilmiyorum. <laughs> Şöyle bakın. Ay, çok güzel. Buranın doğası çok güzel oluyor yalnız. Çok aşırı güzel. Bir sürü çam ağacı var ya şöyle. <laughs> Bir sürü çam ağacı olduğu için şöyle din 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 din. Çam ağaçlarına bakın. Çok tatlı. Hele bakıyor insanlar ne yapıyor diye. Ah. Ah. Vay. Çik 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 çik. Çok tatlılar. Ne yapıyorsun lan? Hadi beni yediğim. Gel seveyim lan. Merhaba. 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 Merhaba, merhaba, merhaba. Ne yapıyorsun? Kar topu mu oynuyorsunuz? Şş, kar savaşı mı var? Bocu bocu mama mama. Oh. Ay. Ya bunların hepsi süslü. Bunun da paçaları var. Şuna bakın, paçalı köpek. <laughs> Bunların paçaları var. Paçaları, paçaları, paçaları. Paçalı köpek bunlar. Paçalı köpek bunlar. Heh. <laughs> Paçanız mı var sizin? Şuna bak, paçaları var. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz? Paçalı bunlar ya. Bombes bunlar ya. Bombes bombes.
Şuna bakın, tam kar köpeği. Şunun güzelliğine bir bakın. Tam bakın. Tam kar köpeği. Uy maşallah sana. Maşallah sana, maşallah maşallah maşallah. Çok güzelsin kız sen. Ah. Peşime takılma hemen. Ben çıkacağım. Şunun güzelliğine bakın. Ağzını yedim. Hadi gir oradan gir. Gir aşkım gir. Şş, şunun güzelliğine bakın. Şş, kar topu. Sen ne kadar tatlısın sen. Şunun tüylerinin güzelliğine bakın ya. Oh, maşallah sana. Ne kadar güzelsin sen. Paçalı paçalı bu. Paçalı paçalı bu. Oh, bakın kartopu oynuyorlar. Oh, buradan çıkmam lazım. Heh. Hoşça kal. At yelesi. Seni at yelesi seni. Tam bu karlı havalar için tüyleri yapılmış. Aşkı da biz. Konçti kondik. Oh, oh, benim bir tanem benim. Of yavrum. Aşkım gider misin bebeğim? Ben gidiyorum gidiyorum ben. Sen, sen burada güvende dur anne. Hadi hadi git. Kuzum benim. Ben çıkmanın yollarına bakıyorum. Heh, duruyor vallahi, akıllı bak duruyor. Bak orada duruyor. <laughs> Kıyamam ben senin götüne, geliyor salak ya. Şundan bir kurtulayım dur. Ha gidiyormuş, pardon, akıllı köpek. Köpek başka köpek sesi duydu ya. Ah, çok tatlı. Köpek bile anlıyor bak, gelme deyince gelmiyor. Bakın cennet yolu. Dışarıda elim üşümüyor yani. O eksi dört beş derece havalar gitmiş. Dışarıda elim normalde en son dışarı çıktığımızda elimiz donuyordu, böyle durdu. Böyle duruyordu. on on beş saniye böyle dışarıda durup durduktan sonra elim hemen donmaya başlıyordu. O havalar gitmiş. Kar yağdı ya. O eksili havalar gitmiş. Da biz nereden çıkacağız? Şuradan bir çıkmayı deneyeyim. Toki'nin içine gezdim işte böyle. Çok güzeldi. Çok güzeldi de benim gitmem lazım. Şu kediye yaş mama da alacağım. Çıkarız inşallah. Şurası açık da en son ama. Bir bakalım. Açık mı? Ay. Açık açık. <laughs> Açık değil mi? Oh. Girdiğim yoldan çıkmışım. Çıkıyorum şu anda. Şansa bak. Bir tek burası açık olabilir ha. Tek tek kapı aramadım en azından. Girdiğim yoldan çıkmışım. Kapıyı da kapamışım kimse bir daha giremesin diye. Ay ben ne bencil pisliyim. Ben girdim başkası girmesin diye kapıyı kapatıyorum. İğrenç bir insanım ben. Neyse. Ay, yanlışlıkla oldu bu arada.
Şimdi şuradan bir gidelim. En azından girdim. Ben rahatça girebiliyorum diye. Ben rahatça girdim, hatta çıktım, kapıyı açık tutmuşlar. Ben o kadar bencil bir insanım ki açık olan kapıyı kapatıyorum. Ay ne bileyim ben ya. Üf. Ay. Şimdi ay yoruldu. Kediye bir yaş mama alayım. Ondan sonra eve gideyim. Annem evde tabii ki de. Evde olsun. Bir sürü şey kaçırdığından haberi yok. Ay. Kar, kar güzel bir şey. Ben en son yine böyle kar yağdığında dışarı çıkmamıştım. Ama bu sefer dedim ki içimdeki çocuk aşkı bit, çocuk şeyi bitmez. Melisa Dilara'sın, kendine gel. Sen her zaman çocuk kalacaksın. Ruhun her zaman bir mini child olacak. O ne be, mini boy gibi mini child. <laughs> Mini child. O yüzden dedim her zaman özgürce yaşa istediğini. Ay kolum yoruldu size sohbet edeceğim diye. Aşk yaşıyorlar. Neyse. Ah, ben gidiyorum. Senin götünü yerim lan. Senin çükünü yerim lan. Aşkım benim ya. Ay bakalım. Oh. Bakalım bakalım. Hey. Bakalım bakalım kop kop. Ah. Ay yoruldum ay. Kuşlar da orada bak, ekmek demek ki var orada. Kuşlar oraya saldırıyor. Ben güvercinleri bayağı doyurmuştum da. Eğer ekmek varsa yine onları doyurayım da. Hayvanlar karda hiçbir şey bulamıyor çünkü. Ay kar yağıyor. Ben şimdi telefon... Şu göğüslere, şu sağ taraf böyle soldaki gibi değil çünkü sağ tarafı kol yaptım. Yani soldaki gibi böyle sırf omuzu yok. Sağda kol var, onu şekillendirmem lazım. O yüzden sağ taraf biraz garip duruyor. Kol yani.